Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün terörist olduğunun
30. bölümündeyiz.
Arkadaşlar bu seri devam edecek arkadaşlar. Elimizden geldiğince bir bölge bulup terörist olduğunun serisini devam ettirmeye çalışacağız. Ben Franklin bu arada.
Ben de arkadaşlar Michael.
Ben de arkadaşlar Trevor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet, ben de şuradan tırmansam bir şey olmaz mı?
Yok kanka, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, ben bu arabayı satın almıştım Rusya'dan tanıdığımdan getirmiştik. Evet kanka, evet söylemişti. Bir şey oldu kanka, arabaya bir sıkıntı oldu galiba.
Yok kanka yok. İnmenize gerek yok. Sadece bir çanta düştü.
Bizim çanta mı? Biz çanta getirmedik ki. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir market var. Arkadaşlar bu marketi soyacağız. Ama bu işi gizli yürütmemiz lazım. Gizli yapmamız lazım. Geliyor, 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 geliyor. Hayır. İşte. Gitti.
Evet görüyorum. Gizli hareketler etmemiz lazım. Yani kimsenin görmeyeceği bir alana park etmemiz lazım.
Arka taraf nasıl?
Olur kanka de. Yani gerçekten de şuraya park et bence.
Kanka olmaz.
Niye?
Şuraya park edelim kanka. Şu tarafa park edelim. Umarım görmezler. Umarım görmezler arabayı. Ay çok kötü, çok kötü, çok kötü. Adam öne baktığı sürece bir şey olmaz.
Umarım inşallah buraya bakmaz kanka. Yoksa çok kötü olur ha.
Evet arkadaşlar. Aman. Bir kişi daha var arkadaşlar. Para çekiyor arkadaşlar. Koşun, koş, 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 koş. Evet, o da bir şey yapıyor. Gelin hiçbiri görmüyoruz. Burasıymış arkadaşlar. Ay merhaba, bir şey soracağız da siz ne yapıyorsunuz? Biz böyle dolaşıyoruz. Maske de giydim, koronavirüs var biliyorsunuz. Tamamdır efendim. Ama iyi oyaladık ha kanka. Evet kanka, iyi oyaladık. Ne dedin? Bir şey demedik. Yani koronavirüse yakalanma dedi bana Trevor. Öyle değil mi Trevor? Evet kanka. Ben kaçıyorum. Sizde korona vardır şimdi. Bu manyak ya. Neyse. Merhaba. Bir şey yapmaya geldik de yani önemli işlerimiz vardı. Ne oldu? Posterlerimiz var.
Birinin de özel bölgesini görmek için posterlerimiz bile mevcuttur efendim. Ne? Oğlum sapık mısın oğlum sen? Kanka bu marketi soymamız çok iyi olacak. Sapığı soymuş olacağız ha ha ha. Senin özel bölgeni görmüş olsak güzel olmaz mı? Olmaz efendim. Olur efendim. Siz şöyle geçin, ben de özel bölgemi göstereyim. Ya sapık mısın? Tabii ki de hayır. Bakın arkadaşlar. Sanırım şu değil mi? Şu değil mi? Şu olan değil mi? Şu. Bakın şu Pussy Cat yazıyor. O mu? Evet. Ya ne sapıksın sen ya. Şimdi sen gel bakayım. Önemli işlerimiz var. Ne yapacaksın abi? Abi şimdi seni hani ne yapmamız lazım biliyor musun? Evet. Gel bakayım buraya. Aa, abi yapma. Abi yapma. <laughs> Yes, yes.
Yes.
Aa, bu market bizim olacak. Bizim olacak market. Hadi soy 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 soy. Hadi hızlı. Polisler gelecek bak. Sonra polisler gelecek. Tamam efendim. Tamam. Şu daha. Alın. Sen şimdi birazcık bayıl. Yapma yapma. Oğlum adamı öldür demedim. Neyse birazcık eğlenek. Değil mi şu. Evet gel bakayım. Ah. Atamadım. Hayır gitme. Gitme. Şerefsiz. Gitme. Hadi. İşte bu öldü arkadaşlar. Gören herkesi öldürdük. Şunu da öldürek arkadaşlar. Hadi bakalım. O bizi görmedi değil mi? Evet kanka. Görmedi herhalde. Şu görür. Bu görmedi. Evet bu da bizi görmedi arkadaşlar şu arabada. Güzel arkadaşlar. Şimdi kaçmanın çok iyi bir yanındayız. Evet. Hadi bakalım.
Giremeyecek peki. Boşuna uğraşma.
Yürüyün arkadaşlar. Yürü. Araba. Evet orada. Adam kaçmış. Trevor. Trevor neredesin? Trevor neredesiniz? Neredesiniz? Trevor manyak mısın oğlum sen? Trevor neredesin? Bak geleceksin işte oradan.
Ben de oradan geldim.
Evet kanka.
Çok büyük iz bıraktık.
Evet kanka. Neyse şuraya şey yapalım da.
Ne yapacaksın kanka?
Aa, aklıma aslında bir şey, bir mantık geldi kanka.
Ne mantığı kanka?
Bakın şimdi arkadaşlar. Şu tarafa bombayı salacağım. Şu tarafa bombayı salalım. Evet. Şu tarafa bombaları salalım.
Oyalayalım arkadaşlar onları. Şimdi birazdan o bölgeye gelirler.
Patlattın mı?
Patlattım kanka, birazdan orası alev içinde olacak. Evet. Kaçıyoruz kanki.
Kaçalım.
Hayır yapma. Oh. O araba denizden gidiyormuş. Ben dedim Los Angeles'ta araba satıcısı var. Neden gidip oradan almadı dedim. Neden gidip Rusya'dan aldı dedim. Harbiden Franklin. Efendim. Gerçekten var ya. Sen var ya. Gerçekten manyaksın. Evet öyleyimdir. Ne yapak? Evet. <laughs> İşte bu kadar eğlenceli.
Ne yapıyorsun kanki, belli ettireceksin.
Belli olmasın diye de ateş et kanka. Evet çok güzel. Evet.
Çok güzel. Hadi arkadaşlar kaçalım.
Evet arkadaşlar hadi artık. Neyse arkadaşlar bir terörist olduk bölümünde sonuna geldik.
Abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Dediklerimizi yapabilirsiniz.